Ocağa kadar çözüm olmazsa bilmem ne olacak. E ne olacak yani ocağa kadar şu mu Abdullah Öcalan'ı ocağa kadar dışarı mı çıkaracağız? Bunu mu yapacak bu devlet? Bunu mu istiyor? Yani ocağa kadar çözüm olmazsa şiddet artar. Yani içeriden örgütü yönetmenin hazzını e, yaşıyor, tadını duyuyor. Bütün mesele Abdullah Öcalan'ın söyledikleri değil.
Peki orada bir şey var mı? Necdet Pekmezci, orada orada bir şey var mı? Yani mesela e, Karayılan'ın e, içeriden yattığı yerden bize emir vermesin anlamına gelebilecek sözleri var.
Buyurun.
Mesela Amerikan e, gazetesinde yayınlandı. Şimdi mesela onun bir çeviri hatası olduğunu söyleyenler de var ama e, netice itibariyle sanki orada bir e, tepede bir tepede bir kavga var gibi sanki. Ne dersiniz, katılıyor musunuz?
Yani ben P K K içerisinde bir çatışma olabileceğini düşünmüyorum. Yani şeyi düşünün siz, P K K'lı bir lideri düşünün. Sizin önder olarak gördüğünüz adam İmralı cezaevinde ama birileri telefonla, size telefonla ulaşabiliyor bu adam. Avukatlar aracılığıyla mesaj getiriyor. Yani böyle bir yapı, böyle bir ortam içerisinde Abdullah Öcalan'a karşı çıkabilecek kaç kişi var? Mümkünü var mı? Anında orta yerden kaldırılır. Yani e, şimdi yine P K K'lıların e, anılarından güzel bir anekdot var. Adam alıyor çocukları, kızları özel olarak kendisine e, eğitiyor ya da bir şekilde etkiliyor. Gidin diyor şuraya, siz artık benim parti ajanımsınız. Şimdi yani Cemil Bayık'ın yanında ya da aşık olduğu bir kadın ya da Murat Karayılan'ın yanında Abdullah Öcalan'ın özel olarak yetiştirdiği fedailerden olmaması mümkün mü? Yani bir emir verse ya da bir şekilde ulaşsa bu yapıyı çok rahat orta yerden kaldırabilir. Cemil Bayık bunun farkında. Cemil Bayık bunu yetmiş dörtten beri yanında olan bir isim. Ya da Murat Karayılan. Dolayısıyla ya, yani İmralı'da mahkum olan bir insandan emir alan bir Kandil var. Yani Kandil'deki adam nasıl kafa tutacak buna? Mümkün mü bu? Yani o sadece bizim olsa olsa temennimiz. Yani ya işte P K K içerisinde çatışma çıkıyor ya da P K K'lılar birbirini vuruyor. Ha, hani basına zaman zaman geçilen istihbarat notlarından öteye giden bir şey değildir bu. Yani P K K'da çözülme başladı. Şu kadar adam geldi. Yok böyle bir şey. Yani eğer P K K'yı gerçekten çözmek isteseydik biz Abdullah Öcalan'ı bin dokuz yüz doksan dokuz yılında asardık. P K K zaten o zaman çözülürdü. Ama sen adamı on yıldır, on iki yıldır içeride tutuyorsun. Bütün kurumsal ilişkilerini sağlamışsın. Örgütü oradan yönetmesine izin veriyorsun. Ve ondan sonra da P K K dağılacak gibi bir hayale kapılıyorsun. Bunlar tamamen ham hayaller. Yani çok iyi niyetle başlanılan bir açılım süreci var. AK Parti çok iyi niyetle yola çıktı ama maalesef o süreci çok iyi yönetmesine, yani e, o konuyu e, öne atanlar bence e, eğil değillerdi. Yani Avrupa'ya gittiler, P K K, P K K'dan kaçanları, kaçkınların peşine düştüler, yalvardılar, yakardılar, geri dönün dediler, onlar döneceğiz dedi, dönmeyeceğiz dedi. Bu süreç çok kötü yönetildi. Ha bundan sonra ne olacak? Yani Abdullah Öcalan'ın e, bakın açıklamalarına diyor ki artık işte müzakereden derin diyaloğa geçiyoruz. Ya ne, ne konuşuluyor?
Ne demek derin diyalog?
Yani ne istiyor Abdullah Öcalan? Ya, yani nedir bu? Artık diyaloğa geçiyoruz. Yani Abdullah Öcalan şu. Ya şunu göze almak gerekiyor. Eğer gerçekten bu ülkede ben kanın dökülmesinin durmasını istiyorum. Yani ne Mehmetçiğin şehit ol-, e, olmasını istiyorum, ne oradaki Kürt gencinin öldürülmesini istiyorum. Şu, eğer bu irade varsa ki bence bu irade var. Yani hem AK Parti'de bu irade var, hem devlette bu irade var. Bir çö-, çözüm olarak eğer diyaloğu seçmişseniz bunu çok rahat açık ya-, yapılması gerekiyor. Yani seçim kaygısıydı, baraj kaygısıydı. Bu bir memleket sorunu. Yani et tırnak ayrılmış gidiyor. İki ayrı değil bilmem ne. Abdullah Öcalan'ın isteği ne? Yani dersin ki sağlık gerekçesiyle sinüziti var, burnu akıyor, kaşıntısı var. Rutubetli ortamda yaşayamaz kardeşim. Doktor raporuyla biz bu adamı buraya çıkartalım dersin. Bu bir yöntemdir. Ya da dersin ki